Arkadaşlar merhabalar, ben Emre Hoca. Haftanın bilgisi, haftanın sorusu paylaşımlarında on dokuzuncu haftadayız. Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler için verilen sözel ifadeleri nasıl cebirsel ifadelere dönüştüreceğiz, denkleme dönüştüreceğimize dair kısa bilgi paylaşımımızı yapmıştık. Bu bilgiye ait olan haftanın sorusunun çözümünü incelemiş olalım. Doğrusal bir kaldırım boyunca altı tane aydınlatma direği dikilmiştir. Bu aydınlatma direkleri arasındaki soldan sağa doğru ilk üç aralığın her biri son iki aralığın her birinden üç metre fazladır. İkinci aydınlatma direği ile beşinci aydınlatma direği arasındaki aralıkların uzunlukları toplamı yirmi dört metre olduğuna göre ilk iki direk arasındaki mesafe kaç metredir demiş. Arkadaşlar soldan sağa ilk üç aralık yani bir iki, iki üç, üç dördüncü direkler arasındaki mesafe son iki direk yani dört beş, beş altı numaralı direkler arasındaki mesafeden üç metre fazla olacak. Yani ben buralara x dersem ilk üç aralığım x artı üç olmak zorundadır arkadaşlar. Ardından ikinci ve beşinci direk arasındaki mesafeyi bana vermiş. Toplam mesafenin yirmi dört metre olduğu söylenmiş. O halde aradaki mesafeleri topluyorum. X artı üç artı x artı üç artı x. Bu değer yirmi dörde eşit olacakmış. üç tane x artı altı eşittir yirmi dört geldi. yedinci sınıftan da hatırlayacağımız üzere denklem çözümünde bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa diyorduk. Artı altıyı işaret değiştirerek karşıya gönderiyorum. üç x eşittir yirmi dört eksi altı geldi. Buradan da üç x'in değerini on sekiz olarak belirliyorum. Her iki tarafı üçe böldüğümde x değerimizi altı olarak bulmuş oluyoruz. Soru bizden ne istedi arkadaşlar? İlk iki direk arasındaki mesafe. Yani x artı üç metrelik uzunluğu arıyoruz. X'i altı olarak bulmuştuk. altı artı üçten aralığımız dokuz metre olarak gelmiş oldu. O halde cevabımız C şıkkı dokuzdur. Bu çözümle birlikte on dokuzuncu haftaya ait olan haftanın sorusunun çözümünü yapmış olduk. Hepinize başarılar dilerim. İyi çalışmalar.